Günaydın. Benimle bir gün vloguma hoş geldiniz. Şu anda saat sekiz. Bugün bir pasaport randevumuz var saat dokuz buçukta. Ama biliyorsunuz ben çalışıyorum, şu anda mesaim de var. Hemen bir elimi yüzümü yıkayayım. Kalkayım bir mesaime bakayım. Pasaporta bir saat arada gidip döneceğim zaten. Bir kendime geleyim. Sonra gideyim bir maillerime bakayım. Sonra hazırlanalım. Benim tip şaka mı? Bu kameramla ilk vlogum.
Okay.
Ya dün gece çamaşır yıkamıştım. Asmayı unuttuğumu fark ettim şu an.
It was at this moment that she knew. She fucked up.
Birazcık çalışalım. Ondan sonra üstümüze bir eşofman vesaire geçirip çıkmam lazım. Gün içinde çok fazla lens taktığımda e, gözlerim çok acıyor, çok kuruyor. Çünkü iki bin on dörtten beri her gün lens taktığım için. O yüzden şimdilik gözlükle gideceğim. Zaten pasaport randevusunda ilçe nüfus müdürlüğünde <laughs> kimsenin benim tipimi çok da ipleyeceğini sanmıyorum. Yani daha rüküş ve daha bakımsız, pasaklı bir şekilde en son ne zaman evden çıkmıştım hatırlamıyorum gerçekten.
Another day, another slay. Period.
Bu yer bekledi yeni patek beni Akdeniz havası bu gece yak.
dokuz buçuktaki randevumu on buçukta girebildim. Ama sonunda hallettim. İşlerim bayağı bir var şu anda. Eve dönüp çalışmam, çalışmaya devam etmem lazım. Koşarak gidiyorum. Evet, saat şu anda on iki kırk falan. Öğle arasında on ikide çıkmadım çünkü çok işim vardı. Onları hallettim. Şimdi bir saat kadar öğle aram olduğu için hemen hazırlanıp hızlıca kuaföre gidiyoruz bugün. Çünkü saçlarımın halini görüyorsunuz. Korkunç halde yani saçlarım gerçekten. Hayatta en sevmediğim şey bu bakır tonları, bu turunculuk. Zaten <laughs> daha önce doğum günü vlogumda da anlatmıştım. Sürekli akıp akıp turuncu oluyor, nefret ediyorum diye. Yine aktı ve hani artık korkunç seviyede. Why do I keep doing that? Bugün yeni tanıştığım bir arkadaşıma gidiyorum. Crew Hair Studio'ya, Caddebostan'a gideceğiz. Doğukan'a çok güveniyorum. Çünkü inanılmaz iyi işleri bence. Genel olarak zaten Instagram'da yaptığı işleri falan görüp hani, e, iletişime geçtim. Bakalım yani nasıl olacak. İki buçuk gibi falan orada olmayı planlıyorum. Şimdi hemen biraz hazırlanacağım. Yanıma da bilgisayarımı alacağım. Kuaförden home office. Remote çalışmanın <laughs> yararları. Yani bu da böyledir. Cumaları benim zaten çok yoğun olmuyor bu arada programım. Bir Nivea molası.
Nivea bağımlısıyım. Cuma günleri benim programım genelde çok yoğun olmuyor. Yani çok yoğun olmuyordan kastım çok fazla toplantım olmuyor. Toplantı olunca evde veya böyle hani sessiz bir ortamda olmak zorundasınız. Özellikle benim salıları, çarşambaları çok yoğun. Yani ev ortamında olmak zorundayım bence o günlerde. Ama onun dışında pazartesi ve cumalar falan bir tık daha rahat. Dışarıdan, kafeden vesaireden de çalışabiliyorum yani. Havuz başında da çalışabiliyorum. Bugün yapacağım gibi. Kuaförde de yapabilirim. Çünkü saçım boyanırken zaten bekleyeceğim saatlerce. Beklerken oturup çalışırım. Şey, <laughs> hani anneler eve temizlikçi ablaları çağırmadan önce ayıp olmasın diye kendileri bir böyle minik temizlik yaparlar ya. Ben de <laughs> saçımı yapacağım biraz. Çünkü utanıyorum. Tamam mı? Çok kötü. Hemen bu saçımı bir fönleyeceğim <laughs> kuaföre gitmeden. Çıkışında da bu arada kuaförün çıkışında e, Kaan var. Benim en yakın erkek arkadaşım. Onunla buluşacağım caddede. O yüzden e, makyaj falan da yapmam lazım. İnsan içine çıkacağım. Hazırlanalım, gelelim. Yes. Hazırlandım. Hızlı bir fit check yapalım. Ben böyle e, spor kıyafetlerini dışarıda da giymeyi çok seviyorum. Günlük hayatımda kullanmayı çok seviyorum. E, sarı ile yeşil ne alaka? Normalde kombinlemezdim muhtemelen ama büyük çanta almak zorundayım. Yanıma bilgisayarımı falan alacağım için. Bir de saçlarımdan çok utandığım için şapka takmak zorundaydım. Dibimin rengi çok kötüydü ve tek uyan şapka buydu. Bunun da üzerinde yeşil yazılar var. O yüzden ben de dedim ki
Ben de dedim ki önemli olan benzemesi değil, önemli olan benim tasarımım.
bunun hazır yeşil yazıları varken ben de büyük çantam olan yeşil çantayı takıp yeşil ayakkabılar giyebilirim dedim. <laughs> Çıkalım bakalım. Geldim konuma ama bulamıyorum kuaförü. <laughs> Umarım bulurum. Umarım doğru yerdeyimdir. Hem de direkt park yeri buldum bu arada. İnanılmaz bir performanstı. Heh, buldum, görüyorum. Görüyorum. Yaşasın. Saçlarımın renginden şu an o kadar utanıyorum ki insan içinde dolaşırken bile. Çok mutluyum şu anda. Düzelteceğimiz için. Yeah. Geldik. <laughs> Arada bir yerde bir de şöyle bir değişik bir renk tonu oluştu. Gördün mü onu da mesela? Nasıl yani?
Nasıl yani?
Ya normalde benim cildim ve saçlarım zaten kuru, hiç yağlanmaz. Hani bir hafta yıkamasam anlamazsın yani. Öyle bir yağlanmama. O iyi bir şey bence. Ama tabii besleyemiyor. Beslenemiyor yani. O da kötü bir yan. Islakken bile iğrenç ya rengi. Kusacağım. <laughs> Yani. Çok utandığım için saç rengimden sürekli açıklama yapıyorum insanlara. Ama güzel olacak bence.
<laughs> YouTube'dan bulursun artık şeyi. Müthiş oldu rengi. Hiç sıfır turunculuk şu anda. Bakım da yaptık. Misler gibi oldu. Şimdi de kesim yapacağız artık son olarak ve bitecek. Şu anda var ya, saçlarımın turunculuğundan kurtulduğum için o kadar mutluyum ki anlatamam yani.
Fena saç keseceğim şimdi. Çok heyecanlıyım.
Çok çok kesmesen olur mu?
Az keseceğiz, çok az.
Az keselim mi?
Minik bir şey keseceğim.
A few moments later.
Az keselim mi?
Minik bir şey keseceğim. Minik bir şey keseceğim.
Bir ara kafam atmıştı, böyle kesecektim. İyi ki yapmamışım yani.
Belki yine
İnsan içine çekerken çok utanıyorum halâ. İnanılmaz olmadı mı? Şaka gibi o kadar iyi oldu ki. Yani şaka gibi gerçekten. O rezalet ötesi turuncu saçlarımdan kurtulduğuma inanamıyorum. Yani ve kafamda beş farklı falan şey vardı. Renk tonu hani. Dibimde koyuluk var. Onun biraz altı çok daha açık. Onun bir tık altı daha koyu falan, böyle saçma sapandı. Ve tam şu an istediğim gibi yani. Daha iyisi olamazdı gerçekten. Şimdi normalde planlarımız arasında biliyorsunuz Kaan'la buluşmak vardı. Ama ekildim. En yakın arkadaşım beni ekti maalesef.
Puh sene gibi arkadaşa lan!
Ve ben açlıktan ölüyorum. O yüzden sosyal anksiyetemi bir kenara bırakıp tek başıma yemek yiyeceğim. Sonra da alışveriş yapmam lazım. Yani daha doğrusu alışveriş demeyelim de bir arkadaşıma hediye almam gerek. Allah kırmızı yandık. Arabayı bıraktım park ettiğim yerde. Bir şeyler yiyip hediye alma işini halledip onu aradan çıkartıp bir de lens almam lazım. Lenslerim de bitti çünkü. Ve benim gözlerim beş numara arkadaşlar.
Bitch, I can't see.
Maalesef bu bir gerçek dostlarım. Biraz işler var yani. Bugün normalde spora gitmeyi planlıyordum ama bu fönü harcayamam. Yani müthiş bir fön çektik. Fönüm mahvolur spora gidersem. Bugün spora gideceğim diye dün akşam hamburger gömmüştüm. Ama olsun yani, hayatta bazen böyledir. Ölmeyiz yani ne. Öptüm sizi. Evet, sosyal anksiyetemi yendim. Teşekkürler.
Geldim ve kaç kişi olacaksınız dediler. Ben de dedim ki ben tek kişiyim. <laughs> O da dedi ki tamam. Ya bilmiyorum, böyle şey gibi hissediyor musunuz siz de? Sanki hani çok yalnızmışız da hiç arkadaşımız yokmuş gibi böyle tek başına otururken öyle gibi hissettiriyor bana birazcık. Ama aslında ben bunu bazen zaman zaman yaparım. Tek başıma alışverişe çıkıp böyle tek başıma yemek falan yerim. Kendimle vakit geçirmek adına bence sağlıklı bir aktivite, iyi bir şey. Kendinle vakit geçirebilmek. Ama işte bir yandan da tabii bir anksiyete ister istemez oluyor insanda. Çok sıcak hava. Ağzına kadar buzlu bir kola istedim. Her zaman zero içerim. İçeceklerden şeker almaya çok karşıyım. O şekeri alacağıma vücuduma tatlı yerim. Şimdi Doğukan tekne vlogunun bana bir tane izlencesini attı. Revize vermem için onu oturup izlemem lazım. Şimdi onlarla ilgileneceğim oturup yemeğimi beklerken. O kadar acıkmıştım ki yemeğimi yemem üç dakika falan sürdü <laughs> galiba. Bir dudak tazeleyelim. Her yerde her zaman soruyorsunuz dudak kombonu ne, dudak kombonu ne. Her yerde her zaman anlatıyorum, söylüyorum, storyler atıyorum. Herkes sormaya devam ediyor. O yüzden burada da söyleyeyim. Bir adet Benetint önce. Bu zaten tint yani. Böyle hani sallapati bir şekilde sürüyoruz. Sonra bunun birazcık kurumasını bekleyeceğim. Yaklaşık bir on saniye. İkinci itemimiz Emily iki yüz üç. Tamam mı? Dudak kalemi. Çerçeveliyoruz. Sadece çerçevesine sürüyorum. Böyle oldu. Görünüyor mu bakayım? Şimdi bunu tamamlayacak olan dokunuş. İşte bu item. Bunu sürüyoruz. Mis gibi de olduk yani. Saçlarım da harbi çok iyi oldu. Onlarla da çok mutluyum. Pardon, ben hesap alabilir miyim? Teşekkür ederim. Kalkalım, gidelim. Birazcık alacaklarımızı alalım. Evimize gidelim. İşlerimizi halledelim. Şimdi haftaya şarkım da çıkıyor. Bir hafta var tam olarak. Yani ben bunu çekerken bir hafta var. <laughs> Sizle paylaşırken çıkmış olabilir şarkı çoktan. Ee, muhtemelen çıkmış olur. Şimdi Aquafina dinleyerek sokakta gezinmeye başlayalım bakalım. E sen ne kadar güzel bir şeysin. Gel buraya. Oo, aşkım. <laughs> Şunun güzelliğine bakın. Çok şişko.
Yok, ben buna nasıl
İnanır mısınız? Yarım saat içinde tüm işlerimi hallettim.
İnanın çünkü ben böyle pratik biriyimdir dostlar. Şimdi lensimi aldım. Hediyemi de aldım. Hemen eve gideceğim. Belki spor bile yaparım yani. Çünkü zaten yürümekten ve sıcaktan saçlarımın fönü zaten bozuldu yani. Ee, bir de benim oturduğum sitede spor salonu kapanmıyor. Kapandığı bir saat falan yok yani. Benim oturduğum diyorum ama çok da <laughs> orada oturuyor da sayılmam ama işte bugün şey geldi, çok komik. Aidat'a şey yansıyor ya sizin hani daire içi tüketim masraflarınız işte sudur bir şeydir falan. otuz altı lira. <laughs> O kadar gitmiyorum ve kullanmıyorum ki herhangi bir şekilde ısınmayı ve suyu. otuz altı lira gelmiş, çok komikti. Bayağı güldüm ona. Ama işte bugün oradayım mesela. Ee, benim oturduğum sitede de garip bir şekilde yani rezidans ama hani öyle çok kuralcı bir yer değil yani. İşte açılış saati, kapanış saati falan yok. Bildiğiniz her zaman açık o spor salonu ve isteyen gece üçte bile ışıklarını açıp kullanabiliyor yani. Kapısını falan kilitlemiyorlar. Bence çok iyi. Harika keman çalıyor. Şimdi bir eve giderim, bu edit işlerini falan filan hallederim. Hallettikten sonra birazcık dinlenirim. O sırada yemeğimi de sindirmiş olurum. Bir sırt antrenmanı, üstüne bir yarım saat falan eğimli yürüyüş yapabilirim diye düşünüyorum.
O yer bekle bir yeni patek beni Akdeniz havası bu gece yakma.
<laughs> Farkındaysanız loop'ta direkt tekrar başlıyor. <laughs> Aşığım, ne yapayım? Guys, inanır mısınız bilmem ama <laughs> saat on kırk sekiz şu an ve ben spora inmeye karar verdim. Ya eve geldiğimden beri tekne vlogunun kurgusuyla uğraşıyorum. Bayağı saatlerdir onunla uğraşıyorum yani, başka hiçbir şey yapmadım. Ve bugün hani spor yapmamış olmak istemedim yani. Yarın zaten cumartesi. Sabah erken kalkmam gerekmiyor. Yani yorulayım iyice istedim. <laughs> O yüzden spora iniyorum. Güvenlik abi geldi. Güvenlik abi dedi ki on birde kapatıyoruz. Beni kovdu şeyden ama çok tatlı bir abiydi. Birazcık daha kalmama izin verdi. Sırt antrenmanımı tamamlayayım diye. Aynen kanka, o kadar övündüm, o kadar böyle şey dedim ya, bizim spor salonu açık zaten yirmi dört, çok rahat bir site falan böyle konuştum o kadar.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kapat.
Hiçbir şey bildiğim yok.
Ne kadar süredir buraya uğramıyorsam kurallar murallar değişmiş yani. Kapılara şey getirmişler bildiğiniz. Şunlardan getirmişler. Ya kilitliyorlar ve açamıyorsun falan o derece hani. Yani ışıkları kapatıp gidiyorlar falan gibi değil. Bildiğiniz kilitliyorlarmış yani. Kural gelmiş. Malım ben.
Oğlum sen mal mısın?
Çok salak hissediyorum şu an kendimi ya. Of. Neyse. Kısa da olsa bir on beş dakika yirmi dakika kadar bir sırt antrenmanı patlattım yani. Üç hareket yaptım böyle hızlı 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 hızlı. Ne işe yarar öyle hızlı hızlı yapınca bilmiyorum ama biraz işe yarar diye düşünüyorum. Evet, çıkıyorum. Spordan geldiğimden beri bu koltuktan kalkmadım. <laughs> Sadece TikTok izliyorum. TikTok çektim. Sıkıntıdan, saçma sapan. Saat şu anda kaç oldu? on iki buçuk. Ve kötü bir karar verdim az önce. Yaklaşık bir dakika önce. Bir anda kötü bir karar aldım. Ve buzluktan <laughs> dondurma çıkardım.
Ay dondurma.
Saat on iki buçukta ve ben bunu yiyerek şimdi bir şeyler izleyeceğim. Çünkü hayat böyle güzel bir yerdir dostlarım. Yani bugün de böyle kapatalım değil mi? Ya şöyle ki ben hiç böyle bir insan değildim, tamam mı? Çok uzun bir süredir. Çok uzun süredir o kadar sağlıklı beslenen bir insanım ki yani o kadar sağlıklı yaşayan bir insanım ki şeker tüketmiyorum. Fast food işte abur cubur bir şeyler tüketmeyip e, sürekli düzenli sporunu yapan böyle hatta bir dönem makrolarımı sayıyordum. Ay tırnaklarım ne güzel görünüyor. Şaka mı? <laughs> Neyse. Bir ara makrolarımı bile sayıyordum. Zaten işte e, seventy five Day Hard Challenge gibi bir şey yapıyorduk Tolga ile birlikte. Onu böyle kırk gün kadar falan yapabildik. Tam uyamadık yani ama hani günde iki antrenmandır. İşte şeker yememek, alkol tüketmemek, fast food yememek, işte bütün makrolarını saymak falan hepsine uyuyorduk yani hani. Ve kırk kırk beş gün bile bence e, bunun için çok uzun bir süre. Neyse. O kadar uzun zamandır öyle yaşıyorum ki yani biraz bir dönem buna ara vermek bence herkesin ruhuna iyi gelen bir şey. Benimkine iyi geldiği kesin yani. Son bir buçuk aydır neredeyse hiç spor yapmıyordum. Yeni başladım yapmaya. Tatil yapıyordum yani. Allah Allah. Vücudumda da öyle ahım şahım korkunç değişiklikler falan yok yani. Gerçekten dünyanın sonu değil arkadaşlar. Ben de bu arada biraz body dysmorphia var. Üzgünüm yani. Yani ben biraz takığım vücuduma maalesef. Ama kimsenin e, vücuduna takık olması gerektiğini asla hiçbir zaman savunmuyorum. Yani sağlığını etkileyen bir şey olmadığı sürece herkes kendi bedeninde çok güzeldir. Tamam mı? Bütün kızlarım çok güzeldir. Zaten kızlar şaka gibi yani bence yeni nesilde. Bence çok iyiyiz erkeklere <laughs> göre.
Herkes aşırı güzel. İnanılmaz. İnanamıyorum. Aşkım yazdı. Uzun bir mesaj, sonra okuyayım. <laughs> Neyse. Bu e, benimle bir gün vlogumun sonu olsun bence. İlk defa böyle bir şey çektim. Umarım bunu da seversiniz. Bunu ne zaman editlerim de ne zaman atarım Allah bilir yani bu arada. Hiçbir fikrim yok. Birazcık uzun sürebiliyor o süreç. Öyle yani. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu da burada kapatalım. Ben dondurmamı yiyerek mutlu bir şekilde hayatıma devam edip bir iki saat içinde uyuyacağım. Herkese öpüyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Bay bay.